Sakarya'da Eğitim Fakültesi'nde öğrenim gören öğrenciler, Öğretmenliğe İlk Adım Projesi çerçevesinde Sakarya Altınküre Okulları'nda staj yapma imkanı bularak edindikleri birikimle öğretmenliğe adeta bir sıfır önde başlıyor. Yaklaşık iki yıldır devam eden projede hedeflenen ise özel alan eğitim ve öğretmenlik mesleğiyle ilgili bilgi, beceri, tutum ve davranışları gerçek bir eğitim öğretim ortamı içinde kullanabilme yeterliliğini kazanmalarını sağlayarak öğretmenliğe adeta bir sıfır önde başlamaları hedefleniyor.
Evet arkadaşlar, şimdi öğretmen yetiştirme programı ile alakalı zaten çalışmalarımızı yapıyoruz. Devam ediyoruz programımıza. Neler kattı diye ben hocama ilk olarak sorayım.
E, gayet iyi gidiyor. E, benim için bir ön hazırlık oldu.
Hı hı.
Geldiğiniz için biz de çok mutlu olduk. Sizi aramızda görmek bizi gerçekten çok sevindirdi. Biz de yeni arkadaşlar edindik.
E, buharlaşma, yoğuşma e, ve donma olayları. Bunun dışında yine e, süblimleşme ve kırağılaşma olay, e, olayları vardı. E, öğretmenimiz bu konuda bize destek olacak. Sizlerle güzel, eğlenceli bir etkinlik yapacaklar. E, ben öğretmenime e, etkinlik için devredeyim dersi.
Şimdi sıraya çağıracağım ya da ilk kim katılmak istiyor? Tamam. Seni, ilk seni görüyorum. Gel. Gel. Gazdan katıya geçerken gerçekleşen olay. Gazdan katıya. Sabahları hatta çimlerin üzerinde de oluyor. Neydi o? Biz ne diyoruz ona? Tamam.
Bu projemiz Eğitim Fakültesi'nde öğrenim gören adaylarımızın, öğretmen adaylarımızın henüz e, gerçek öğretmenlik mesleğine adım atmadan önce özellikle uygulama bazında biraz daha fazla deneyim sahibi olması, e, böylelikle aslında hayata iki yönlü olarak hazırlanabilmesi. Teorik olarak biz burada zaten hazırlıklarını ciddi ölçüde tamamlıyoruz fakat en önemli eksiklerimizden biri olan uygulama konusunda olabildiğince alternatifler üretme çerçevesinde böyle bir e, projeye yöneldik. E, bir de bunun e, şöyle bir artısı da var. Milli Eğitim Kurumlarıyla özel öğretim kurumları aslında bizim yetiştirdiğimiz adayların görev alabilecekleri iki alan. E, Milli Eğitim Kurumlarında zaten programımız gereği staj, uygulama ve benzeri yaptırıyorduk. Bir de özel öğretim kurumlarındaki öğretmenlik mesleğinin e, durumu, pozisyonu, beklentiler gibi konularda e, yaşayarak, hissederek mekanında görmeleri bizim öğrencilerimize bir alternatif plan üretebilme, kariyer planı yapabilme imkanı da sunmuş durumda. Şu an e, geçen sene biz bunu bir pilot uygulama şeklinde yapmıştık. E, aksayan tarafları biraz daha netleştirelim, daha sonrasında daha sağlıklı adımlar atalım diye. Geçen sene iki kurumda altmış tane öğrencimiz bu şekilde görev almıştı, görev vermiştik. Tabii öyle rastgele değil, bunların arasından seçimler yaptık. Ee, daha bu anlamda hevesli olan, idealist olan, E, öğretmen adaylarını seçmek adına. Bu sene de aynı şekilde o pilot uygulamayı bir de resmi zemin de oluşturduk. Fakülte ortak seçmeli bağlamında bir dersle ilişkilendirmek hem teorik zemin hem de uygulama zeminini vererek bu yıl itibariyle ortalama yine altmış öğrencimiz özel öğretim kurumlarında görev yapıyor.
Altınküre Okulları olarak biz e, geçen yıl bu projeyle alakalı Ar-Ge grubumuzla toplandığımızda bununla alakalı neler yapabiliriz, Öğretmenliğe İlk Adım Projesi ile alakalı e, nasıl bir fayda sağlayabiliriz diye düşündüğümüzde e, ilimizde bulunan Sakarya Üniversitesi yöneticilerine bunu açtık ve sağ olsun e, dekan hocamız Rüştü Hocam bize bu konuda bir e, fedakarlık yaparak ön açtı ve bizi e, destekledi. Ki e, amacımız e, öğretmen olacak özellikle üniversite öğrencilerimizin e, gerçek manada bu işi nasıl yapacaklarını, nasıl edeceklerini e, ve onlara e, neler sağlanacaklarını göstermek istiyoruz.
Yani özel okullarda e, deneyimli e, öğretmen e, her zaman ön planda tutuluyor. E, işe alım süreçlerinde deneyimli öğretmenler e, daha çok tercih ediliyor. Hani en azından bir yıl e, çalışmış veya iki yıl çalışmış öğretmenlerin e, özel okullarda çalışma e, durumu e, daha yüksek. E, o yüzden arkadaşlar bu programa dahil olduklarında ilk kazandıkları şey şu: e, bizim tanıdığımız, yani bir özel okulun tanıdığı e, ve e, hakkında bilgi sahibi olduğu öğretmenler olarak bizim ilk tercihimiz e, olabiliyorlar. Yani ilk tercihimiz olabiliyorlar diyeyim. Ve e, sürecin sonunda sertifika da veriyoruz öğrencilerimize. E, bunu verdikten sonra hani ben Altınküre okullarında işte bir yıl boyunca e, staj yaptım e, dediğinde e, mutlaka e, diğer okullarda da bunun bir artısı olacaktır öğrencilerimize.
Ee, okulumuzun başlatmış olduğu seçmeli ders kapsamında burada staj yapma fırsatım oldu. Ee, keza yine aynı şekilde devlet okulunda da staj yapıyorum. İki farklı alanda staj yaptım. Bu benim için önemli bir deneyim oldu. Şöyle önemli bir deneyim oldu. Ee, buradaki hem öğrenci profillerini gördüm, hem devlet okuldaki öğrenci profillerini gördüm. Keza buranın ortamı devletten farklı, devletin ortamı da özelden çok farklı. İki farklı ortamda tanımış oldum. Kendi iş hayatım içinde hani seçenekler önüme sunulduğunda nelerle karşılaşabileceğimi artık biliyorum.
Öğrencilerle burada birebir iletişime geçme şansımız oldu. Aslında bu yönüyle çok değerli. E, çünkü bütün hayatımız boyunca artık onlarla içli dışlı olacağız. Bu program sayesinde aslında e, diğer öğretmen adaylarına göre bir sene daha erkenden meslek hayatını tecrübe etme fırsatı bulmuş olduk. E, öğrencilerle daha yakından ilişkiler kurmuş olduk. E, onların okuldaki hallerini, hareketlerini gözlemledik. Hem e, öğretmen masasından hem arka taraftan e, tamamen bizim için yararlı bir programdı.